Ne bandanaymış be kardeşim. Bir saattir katlıyor ya.
Olmaz. Katlamadan olmaz.
Ya.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Flying Eagle deneyeceğiz. M N S Ç K R ile beraberiz. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. <laughs> Ha, bakalım ilk deneme, ilk yorumlar. Paket kutu açılışı yapamadık, kusura bakmayın.
Yo, yaptık ya onu.
Mansur açmış zaten kutuyu, içinden geçmiş. Bize kalmadı.
Giydikleri de yeni galiba.
Ha? Bundan sonra light'ım oğlum.
Üstü Amerika, Facebook Live. Üstü Amerika, altı Adana. Evet ya.
Bundan sonra light. Böyle takılıyoruz abi, yorulmadan, adım atmadan kendi gidiyor.
Abi grind atsana onları.
Flying Eagle'lar hakikaten Flying Eagle yani.
Ee, güzel bir urban videosuna başlamıştık. Patenlerimizi test ettik. Patenleri test ettikten sonra birkaç defa kaydım, bir daha kaymadım. Ee, skatepark'ta ben pateni test etmek istiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki neden urban pateni skatepark'ta test ediyorsun? Birazdan nedenine de geleceğim. Evet, pazar günü ve güneşli olduğu için yine maalesef gördüğünüz gibi, bir de benim gibi tabii ki de bu sporla ya da bu parkta yapılmayacak şekilde, bu sporun parkta yapılmayacak versiyonunu yapmak için gelen bir sürü arkadaş var.
S A.
Agresifci arkadaşlar da burada.
S A.
Şöyle güzel bir parkı gezdireyim size. Gördüğünüz gibi kimin karşınıza çıkacağı belli olmuyor. Maalesef park biraz daha.
Anneciğim.
Helal.
Oy oy!
Ay.
Aldım aksiyonu kardeş.
Öf.
Yutagotolar ayağına giyince olmuyor öyle.
Yuta gete. Ne yapıcı oluyor?
Bu da Çin'den geldi. Eagle.
on tane Royal attım.
Ee, arkada arkada kolpacı arkadaşlar var. Diyor ki abi diyor kamera açılana kadar diyor. Nerede? Şurada. Şurada mı? Şurada. Abi diyor ben kamera açılana kadar şurayı diyor. Front rail'den true top sollar.
Kuru tap sol
Kind'lar, alley-oop sollar, change'ler, asitler.
Sen bırak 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 bırak.
Backside'lar. Ha işte bak.
Bir tane Royal attım ya.
Bir tane böyle atmış. Diyor ki kamera açılıyor diyor, biz atamıyoruz diyor. Kamera kapalı biz çok iyi atıyoruz diyor.
Bazı bazıları da fitnessçi oldu.
Öyle. Arkadaş Urban'ın, Urban, Urban da değil. Urban benim gibi kroların söyledi. Urban daha böyle asortik isim. Urban paten.
Urban demedim ki abi, Urban dedim ben de.
Urban, ben Urban diyorum. Ben çok asortik.
yirmi senelik agresifçi gitmiş Urban giymiş.
Urban, Urban. Evet, Urban giydim. yirmi senelik Urban yok. <laughs> yirmi senelik agresif.
Bir de Flying Eagle giymiş ya.
Evet giyeceğim. Bak parkı bir de böyle gezelim.
Oh.
Yet Allah merdiven. Merdivenden indim bak. Yaz bunu artı bir.
Ee, bakayım hiç eğlenceli de değil böyle ama olsun, güzel. Kameraya mı bakacağız? Kendimize mi bakacağız? Yok ki bir üç yüz altmışımız çekelim. Uhu. Aa bak atladık. Bak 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 bak. Huu.
Of, oh my god.
Görüyorsun bak takipçilerim.
Yapıyorsun bu sporu.
Buradan Allah. Buradan takip buradan takipçilerime selam söylüyorum. Merhaba.
Buradan papaya'ya selamlar.
Papaya, papaya hepsine.
O videoda ben de vardım.
Neydi? <laughs> Evet, bir önceki videoda arkadaşın Alyan da çıkmış.
Ben oradaki alyanım.
Bu arada hava sıcak ya, değil mi? Yorduk. Çok çok sıcak.
Hava bu. Hava bugün ne kadar da
Evet. Yoruldum tabii ki de. Böyle bir skateparkta neden urban kaymaya çalışırsın? Çok mantıksız. Gerçekten çok mantıksız. Yer dar. Nispeten sokaklara göre çok dar. Zemin gayet güzel tutuyor. İyi mi kötü mü tartışılır. Etrafta çok fazla insan var. Ayrıca bu işi yapmaya çalışan insanlar var. Böyle bağıran insanlar var.
Ben de geldim.
Böyle yakışıklı arkadaşlar da var tabii ki de.
Merhaba.
Küçük nesil patenciler. O yüzden diyorum ki skateparklarda urban kaymayın. Güzel, eğlenceli gibi duruyor fakat gerçekten tehlikeli. Az önce ufak bir badire yaşadım. O da videolarda var büyük ihtimal. Daha sonra da küçük kardeşimizle hemen tekrar motive edip parkın içine geri soktuk. Yoksa onların maalesef hevesleri de kırılıyor. Hevesleri kırılmasını da istemem. Ne haber Alper? Bu da bizim en küçük üyemiz. Kaç yaşındasın? yedi yaşında bak. yedi yaşında sekize girecek ve şu anda agresif paten kullanıyor.
Size gireceğim.
Yani geleceğin patencilerinden bir tanesi. Zaten Alper'i benim önceki videolardan tanıyorsunuzdur. Kendisi videolarım açılış ve kapanış kahramanı, değil mi? Harikasın. Biz neden skateparkta urban taktık ayağımıza? Aslında nedeni şu: agresifçi arkadaşlarımızın videolarını daha rahat çekmek için.
Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz.
Bay bay.